Hepinize selamünaleyküm gençler, ben Ahmet Erzan, bugün yanımda Sezer kardeşim var, hoş geldin kanka. Beyler bugün sizlere iki bin yirmi bir hızlandırıcı fix ayarını vereceğim, ses geciktirmeyen. Yani bunu çoğu türeme orospu evladı bilmez. Yani ben burada size ayar yapmayı öğreteceğim yani beyler. Fixlerin ayarlarını vereceğim, siz de kendinize ayar yapacaksınız kullanarak. Yani bu videoya güzel bir izlenme gelirse beyler, böyle önemli başka fixlerin de ayarlarını veririm. Yani bu sizi forunuzu geciktirmeyen bir e, biyonik ayarı olacak beyler. Şimdi direkt şu şekilde atın biyoniğinizi beyler. Çekin buraya. Şimdi beyler çoğu kişi de böyledir. Yani böyle dersiniz nasıl oluyor? Bunu direkt B'ye çektiniz beyler, buraya açılır yani burası. Yani burayı kullanmayacaksınız ama görüntü için yine bunların üçünü de sona çekin beyler. Ha burayı beyler low shift yapın, bunu fullleyin. Bunu da fullleyin. Şimdi beyler buraya gelin, bunu açın. Buradan beyler ben ikide kullanıyorum. Hani ikiyi üçe kadar beyler böyle üçe çekerseniz de gecikme olmaz yani, ben üçe çekeyim o zaman. Yani iki, bir, üç arası kullanın. Yani daha üstüne çıkarsanız sesinizi for'da geciktirebilir ama böyle geciktirmez. Bu beyler kalınlaştırır, bu da böyle inceltir beyler. Bunu biraz böyle inceltin, böyle güzel olsun. Bura bu şekilde beyler. Şu şekilde ayarlayın. Buralar bu şekilde. Şimdi beyler burayı böyle çekeceksiniz, bunları da böyle. <clears throat> Yani iki bin yirmi bir beyler ayar böyle. Hızlandırıcı fiximizin. Şunları bu şekilde beyler. Bu arada bunu da size kimse vermez amına koyayım. Yani bu fixin tam ayarını size hiç kimse vermez. Şu şekilde. Tamam. Ayarımız bu şekilde beyler. Böyle göstereyim. Hani bunu benden alan bir sürü de düşmanım olacaktır eminim. Orospu evlatları alacaksınız, it gibi kullanacaksınız, ananızın amına koyarım. Yani dostlarım ve yeni başlamış arkadaşlar alabilir yani. Neyse ayarımız bu. Şimdi morpunuzu ayarlarsınız beyler, buradan gelirsiniz. Bugün size hızlandırıcı başka bir şey daha göstereceğim. Hormonize diye bir efekt var beyler. Çoğu kişiler bu efektleri bir sike yaramıyor. Ya yalan orospu evladı. Bakın beyler, bu hormonizesin sesi hızlandırır. Bunu buradan minörite de çekerseniz, bunu ortaya bunu fullersiniz, sesiniz hayvan gibi hızlı çıkar. Yani biyonikle beraber bayağı güzel ikisini kombalarsınız beyler. Neyse buradan cross distortion açayım ben bir tane. Size sadece sesimin nasıl çıktığını göstereceğim. Burayı wasabi'ye çekeyim, fullleyeyim. Morp'un kendi ayarlarını da göstereceğim şimdi beyler. Çünkü yeni başlamış yetim orospu çıkarı bilmiyordur. Ben de burayı beyler şöyle bir sıfır nokta sıfır beş ya da sıfır nokta sıfır on beşe çekeyim beyler. sıfır nokta sıfır beşe çekeyim ben, neyse. Burasını beyler bu şekilde. Buradan renk ayarlayabilirsiniz. Burayı üç tık düşürün ki morpunuz patlamasın amına koyayım. Bu şekilde beyler. Şimdi ben size hemen fiximi göstereceğim beyler. Yani for denemesi falan yapacağız. Sezar orada mısın kanka?
Buradayım kanki, buradayım.
Tamam, sen şimdi video aç kanka. Bu fixi bir deneyelim kanka.
Evet.
Bir for al bakayım. Hepinize selamünaleyküm beyler. Şimdi fiximizi deneyeceğiz. Açacağım morpumu. Sesim gecikecek mi gecikmeyecek mi bakarsınız. Bir kısa bir uzun for denememiz olacak. Açıyorum kanka. Selamünaleyküm lan.
Evet beyler, ilk foru biraz hızlı aldığından beşte verdim ama upuzun for aldı. İkinci foru da beşte verdim, onu biraz orta aldı. Sesimizde yani gecikme yok beyler, böyle forları verebiliyoruz gördüğünüz gibi. Neyse kanka, Sezar bir şey diyeceğim mi?
Fix güzel ya.
Bence de. Neyse beyler, şimdi bu video güzel bir izlenme gelirse hani işinize yarayacak böyle güzel fixlerin iki bin yirmi bir ayarını ben size vereceğim yani kimsenin vermediği ayarları vereceğiz Sezar'la bu kanalda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir de bu ayarı benden alan yani düşmanlarımın tanasını götürmeyi sikim orospu çocukları iki alacağınız bunu da. Neyse beyler, bu videonun bu kadardı. Like, yorum atın. Ben de daha güzel fixlerin ayarını paylaşayım size. Hoşça kalın, bay bay.